Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen 51. bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, yarınki bölümden olan en güzel, en özel kareleri bir araya topladık. Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından severek ve beğenilerek izleniyor. Herkes tarafından büyük ilgi gören dizimizin maalesef son iki bölümü kaldı. Herkes yarını iple çekiyor. Dizimizin mutlu sonla biteceğini düşünüyoruz. Herkes final sahnesini çok merak ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.